Herkese merhaba arkadaşlar, yeniden bir Brawl Stars bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün abi sizlerle beraber Elmas Ligi'ne çıkacağız arkadaşlar. İki tane çok güzel maç yaptık abi. Hemen o videoyu geçmek istiyorum ama videoyu geçmeden önce mutlaka videoya like atıp kanala abone olduğunuzdan emin olursanız gerçekten çok sevindirici olurum. Ve like de bırakırsanız arkadaşlar bu e, yeni güç liginde çıkabildiğim kadar, hatta en sonunu hedefliyorum. Oralara kadar gelmeye çalışacağım arkadaşlar. Bugün saat dörtte Nonolive'da canlı yayındayım ve sizlere dün de söylemiştim zaten iki tane bekçi bibi çekilişi yapacağım. elli liralık iki tane kod vereceğim yani kısacası. Ee, gelmeyi de unutmayın, hemen videonun açıklama kısmından Nonolive canlı yayın sayfamın linki var diyeyim, hemen videoyla baş başa bırakayım. Arkadaşlar Elmas Ligi'nin son maçındayız. Yani kazanırsak Elmas Ligi'ne çıkacağız. Umarım güzel bir map gelir. Sıcak patates tam. Dynamike'la oynayacağım. Az önce bir yargı yaptık. Yine Dynamike alacağım. Umarım elmas oluruz. Seçme hakkı da bizde. Ben direkt Dynamike'ı çekeceğim. E Dynamike aldım.
Ben alırım.
Elmas Ligi'nin son maçı arkadaşlar. Güzel bir maç olması dileğiyle. Umarım da kazanırız ve direkt elmas oluruz. Evet arkadaşlar, şu an böyle bir kadromuz var. Karşı taraftan son bir kişi kaldı. Onun da e, Rico aldığını görüyorum. Devam. Umarım güzel bir maç geçer. Ve başladık abi maça. Umarım altına yükseleceğiz arkadaşlar. Bakalım. Birdie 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 dedik ve devam ettik. Ne oluyor lan, geri gittim. Nerede babuş? Oy.
Çok iyi.
Bibi'ye kestim. Çok iyisin abi.
No.
Kontrol yapalım abi, sen sola geç. Meli bölme.
Tamam, ben kuleye bir iki tane vurdum arkadaşlar, güzel.
Ha hayır ya.
Tamam, no problema. Ortada biri var mı? Var.
Bibi var abi.
Durduramadım onu.
Biraz vurdum ben kasaya.
Alırsınız onu. Tamam, çok güzel. Soldan geliyor Bibi. Hmm.
Bibi bende abi.
Yeşil.
Abi şu sol duvarı kırsana. Orayı kırmasın.
Hop hop hop. <laughs> Bir tık şov yapmış olabilirim ya. İki kişiyi orada manyak ettim. Şu duvarı mı kırayım kanka?
Yok abi yok. Şu ortadaki duvar. Tamam abi, bu daha iyi.
Vallahi böyle bir kırdım hocam burayı.
Dikkat dikkat.
Meli bölmemeye çalış. Rico'yu sen al.
Sprout'un canı çok az.
Ben niye böyle oynuyorum ya?
Kestim Bibi'yi. Sprout'u da kestim.
Çok iyisin.
Ah balon attı ya. Abi ultini Rico'yu atsın.
Sakin.
Çok iyi. Melih sen bitti.
Tamam.
Abi ulti dolarsa şu duvarı kırsana.
Kıracağım.
Ortanın sola.
Tamam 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 kıracağım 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 sakin.
Sprout oynuyor çünkü.
Ama sağdan soldan gelirim.
Kestim bir.
Bibi'yi kestim.
Rico, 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 Rico.
Ben kasaya e, vurdum.
Kestim Rico'yu.
G G çok güzel arkadaşlar, elinize sağlık, güzeldi. G G. Hocam videoya like atmayı unutmayın bu arada arkadaşlar. Videoya en az otuz bin like falan bekliyorum. Tabii gelir kesinlikle. Güzel, Elmas Ligi'ne çıkıyoruz. Elmas Ligi bekle beni son maç. Ve kanala abone değilseniz de abone de olabilirsiniz efendim. Hop. Hop hocam bir saniye durur musun orada?
Abi istersen neyin değişelim?
Fark etmiyor bana.
Fuat abi.
Değişelim gel.
Bibi'yi ben daha rahat alırım sanki.
Tam gel. Geliyor ama Bibi burada, bak dikkatli ol.
Sağda tamam ben de. Rico nerede?
Burada.
İçeride olması lazım.
Aa nasıl öldürdüler beni ya. Üçü de buradaymış. <clears throat>
Kestim Rico'yu.
Ben... Abi ben ulti atmaya gideyim mi?
Git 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 sen git.
Git git. Gel. Sen git, ben Bibi'yi alırım. Siz gidin abi.
Tamam kapattım.
Kestim Bibi'yi.
Güzel.
Ne oldu lan ha tırtıl?
Rico'yu da kestim.
Ah.
Sprout'u da kestim.
Güzel.
Güzel güzel, ben bayağı vurdum kaleye bu arada.
Rico'yu da kestim. Şey de öldü.
Tam bir vuruyor kasaya.
Sprout'u da kestim abi. Sprout da öldü.
Tam çok güzelsin.
Tamam.
Ben geliyorum şimdi.
Bunlar nasıl önde ya? Tamam ben vuracağım.
Benim ultim var ama.
Kaçamadım oradan. Çok iyisiniz, çok iyisiniz, çok iyisiniz. Geliyor hocam elmas. Ortada var mı adam? Var.
Var abi, Rico var. Sen Rico'yu kessen iyi olur abi.
Vallahi bilmiyorum nasıl keseceğim. Güzel vurdum ona da.
Tamam abi.
Adam var, dikkat et.
Hayır. Ulti atamadım. Abi siz salın Bibi'yi. Gidin atama.
Beni geçirmiyor ki bu adamlar.
Hop onu da aldım.
Beni
Duvara
Tamam tamam öndeyiz, öndeyiz,
geçirmiyorlar.
kırman lazım abi.
öndeyiz.
Sol duvar. Sol orta.
Tamam. Tamam kıracağım bir dakika. Oo.
Çünkü Sprout hep ortayı kapatıyor.
Kırdım orayı ben kanka. Gel adamı da öldürdüm.
Abi
Abi gidin siz. Gidin abi. Bibi ben de gidin.
vur abi.
G G bitti maç. Aga buga be.
Bir.
Bağır papuancım bağırma bir dakika dur. Dur elmas oldum, dur bağırma. O da kutluyor arkadaşlar. Papuan bile kutluyor şu an elmas olmamızı. Oradan bağırmasının nedeni o bu arada. Ve arkadaşlar sekiz bin yedi yüz elli ödülü de garantiledikten sonra elmasa çıkmış bulunmaktayız efendim. Gayet güzel oldu, hoş oldu. Darlandıracağım bir şekilde.
Nereye geçiyoruz?
Ben sağ.
Tam midde ben Colette'le takılıyorum midde.
Tamam en
Abi ben sağa geçiyorum.
Arkadaşlar ben dağıtacağım bunları. Rahat olun, bana güvenin ya.
Daha abi lane tutalım ilk başta.
Ölecek o.
Çok iyisin abi. Ultini at abi duvar arkasına. Çok iyi.
Rahat ol, rahat ol.
Hayır hayır hayır.
Tam sıkıntı yok.
Beni koru. Tarıtı koru attı. Melih lane'e geç. Colette aldım abi neredeyse.
Tamam.
Tam çok iyisin.
Bir saniye abi. Araya alalım şunu. Vur bir tane. Çok iyi. Ben canlı abi.
Ee, ben e, bastırıyorum buradan.
Bırak bana bırak.
Ultini at abi. Ultini at ikisine.
Çok güzel.
Rahat ol lan. <clears throat> G G.
Karşı Colette oynamayı bilmiyor ya.
Ben oynatmadım ki buradan bak, biliyor oynamayı da.
Tamam. Ben öldürdüm şeyi Emre.
Helalsin.
Max'i al.
Tamam. O da ölecek.
Ölmemeye çalış. İkinci gole gitmeyeceğiz.
Ben gideceğim.
Giderdik.
Gidemeyiz abi bence. Geriye.
Şu an gidemeyiz aynen.
Baskı bizde.
Geliyorum. Buradan gelecek.
Kaçtım ben abi. Beni canlısın abi öldüm.
O yaktı beni ya. Ben de öleceğim.
Tamam öldürdüm. Geliyorum oraya.
Hmm.
Alacağız maçı ya.
Canın çok az.
Abi bana can ver.
Duvar kırıcı bir şey var mı rakipte?
Yok. Yok.
Bitti maç. Tamam bitti.
G G moruk. <sighs>
Ne yapıyor bu?
<laughs> Vardı bir hayalimiz.
Teşekkür ediyorum.
Al oraya.
Colette bana geldi şimdi.
Tamam çık, ben de ortaya geçeyim o zaman. Bırak bana onu.
Bana bir tane vur abi.
Vuracağım bekle. Geçti önüne ya senin. Tamam o öldü.
Çok iyisin abi.
Aa.
Melih can doldur. Vuruş atma.
Oo terbiyesiz Max hızlı.
Max'i kesemiyorum ya.
Ölme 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 bekle.
Ben de öldüm.
Bekliyorum abi de.
Bekle can atacağım.
Kestim abi.
Çok güzel.
Abi canı çok az. Çok iyisin abi. Bunu alırsak maç bizde. Abi canla beni. Bırak.
Tamam öldü.
Tamam bekle.
Kurun baskıyı.
O Colette alırsan Colette alırsan.
Ver bana ver bana ver bana ver bana ver bana.
Yok abi canın çok.
Güzel.
Karşı Colette yanlış yıldız gücü almış ya.
Hayır hayır hayır. Beni, beni yak beni yak beni.
Abi beni bırak. Ölecek.
Öldü o Emir.
Oh, yedik ya.
Ama sen nasıl yapacaksın?
Geliyorum geliyorum. Bir saniye bir saniye bir saniye.
Tam salak gibi kullandı.
Abi,
Hadi adamsınız, çok güzel.
gel gel kontrol ver topu bana.
At geriye.
Abi sen öfken içinde canlanırsan daha iyi sanki.
Güzel.
Hmm. Gelmiyorlar ki bu, sağlılar.
Yok yok yok. Salmışlar, tamam salmışlar.
Sağlılar sağlılar tamam.
A- oynuyor, dikkat et. Topu getireyim abi.
Topu getir bana, topu getir bana atayım.
At abi ultilerden. Ay.
Bravo. Abi orada çok güzel tutup ya. Helal olsun.
Hmm.
Elmas bir vermiş.
Evet abi, videoyu izlediniz. Umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. Elmas Ligi'ne çıktık. Bundan sonraki hedefim dediğim gibi Güç Ligi'nde sonuna kadar gidip en sondaki ödülü alabilmek. Ee, umarım da arkadaşlar bölümü beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşecek arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.